Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün size arkadaşlar A1 3A'yı anlatıyorum. 3A'da şimdiki zaman var. Önce anlamlarına bakıyoruz arkadaşlar. Sonra kurallarına, sonra örnek cümlelerimize bakıyoruz. Bakalım şimdi. Bu arkadaşlar birinci anlamı yapılmakta olan işleri anlatır. Peki bu ne demek? Bu arkadaşlar şimdi şu anda siz ne yapıyorsunuz onu söylüyoruz. Mesela ben ders anlatıyorum ve ben şimdi konuşuyorum gibi. Yakın gelecekteki işleri anlatır. Yakın gelecek yani arkadaşlar işte 3 ay sonra, 2 ay sonra, 5 dakika sonra. Mesela benim annem beni arıyor. Ben ona ne söylüyorum? 5 dakika sonra seni arıyorum. Bekle. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar kullanıyoruz. C'de arkadaşlar bazen geniş zaman yerine kullanırız. Geniş zaman arkadaşlar bu grameri A2'de görüyorsunuz arkadaşlar. Size bir basit bir örnek veriyorum. Mesela ben daima spor yaparım, daima yürüyorum gibi arkadaşlar. Daima spor yaparım. Bu A2'de, A1'de ben daima spor yapıyorum. Ben daima süt içiyorum gibi. Evet arkadaşlar, şimdi kurallarımıza geçelim ve öğrenelim. Evet arkadaşlar, şimdi olumlu cümlelerde kurallarımıza bakıyoruz. Biz arkadaşlar fiili getiriyoruz. Sonra şimdiki zaman için yor kullanıyoruz ve sonra şahıs ekimizi kullanıyoruz. Şahıs ekleri arkadaşlar bu tarafta. Mesela ben için fiilimizi getiriyoruz ve yor sonra um. Sen için fiil ve sonra yor sonra sun. O için fiil artı yor. Burada ekimiz yok. Biz için arkadaşlar fiil artı yor sonra uz getiriyoruz. Siz için fiil artı yor sonra sunuz. Şahıs ekimizi getiriyoruz. Onlar için fiil artı yor ve sonra lar getiriyoruz. Şimdi kurallarımıza arkadaşlar bakıyoruz. Fiilimiz arkadaşlar ünsüz harf ile bitiyorsa, ünsüz harf ile bitiyor. Biz arkadaşlar bu şekilde kullanıyoruz. Peki bu nasıl? Bakıyorum arkadaşlar. Gelme Fiili gel. Peki nasıl kullanıyorum? E harfi var değil mi? Biz buraya bakıyoruz ve bunu getiriyoruz. Geliyor. Peki ben nasıl kullanıyorum? Tamam tamam ben geliyorum. Kullanıyoruz arkadaşlar. Konuşmak fiilimiz arkadaşlar. U harfi var. U harfi var. Ne getiriyoruz? U, yor. Yani konuşuyor. Sen çok konuşuyorsun gibi. Düşünmek, düşünmek arkadaşlar. Ü harfi var. Ne getiriyoruz? Üyor getiriyoruz. Üyor yazıyorum. Sonra biz şahıs zamirini getiriyoruz. Biz düşünüyoruz. Yapmak. Ben her sabah spor yap. Yapmak fiil. A harfi var. A, I da arkadaşlar ıyor getiriyoruz. Yapıyorum. Veya siz şahıs zamiri nasıl yapıyoruz? Siz yapıyorsunuz getiriyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci kuralımızdayız. Fiil artı I, I, U, Ü. Yani arkadaşlar son harf, son harf. Burada ünsüz yok. Sadece arkadaşlar I, I, U, Ü harfi var. Biz arkadaşlar buraya sadece yor getiriyoruz. Mesela ben her sabah yürüyorum. Sen kitap okuyorsun. Evet, Ali nerede? Ali evde uyuyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Burada ünsüz harfler var. Son harf ünsüz ve biz A, I, I, yor, E, I, I, yor, O, U, U, yor, Ö, Ü, Ü, yor getiriyoruz. Ama burada arkadaşlar fiil ünlü, ünlü harfle bitiyor ve biz I, I, U, Ü'de arkadaşlar sadece yor getiriyoruz. Şimdi üçüncüye bakıyoruz. Fiil arkadaşlar bu sefer A, E ile bitiyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Mesela beklemek fiilimiz. Sen Bekle, dur, ben geliyorum. Nasıl söylüyoruz arkadaşlar? Bekliyor. Bekliyor. Çok zor oluyor değil mi? Peki biz nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Buradaki A, E'yi siliyoruz. Oynamak, aramak, özlemek gibi. Şimdi peki ben ne yapıyorum? Bekle, yani burada ünlü harf olması lazım değil mi? Biz bu kuralı aynen uyguluyoruz arkadaşlar. Peki nasıl? Mesela beklemek fiil. E var arkadaşlar. Biz i kullanıyoruz. Bekliyor. Sen bizi bekliyorsun. Sen şahıs zamiri yapalım. Oynamak fiildi değil mi? Oynamak. Mesela her sabah telefonla oyun oyna. A'yı ben sildim. Sonra O harfine bakıyorum. U var. U var arkadaşlar. Oynuyor. Tamam. Şimdi aramak. Tekrar yazıyorum. Aramak arkadaşlar. A harfi var arkadaşlar. A, E harfi bitiyor arkadaşlar. Ben bunu son harfi siliyorum. Sonra buna bakıyorum. A harfi var. I'yor getiriyorum. Arıyor. Ben şimdi arkadaşımı arıyorum. Gibi. Özlemek, özlemek. Benim annem çok uzakta. Ben onu özlüyorum. Olur mu? Özlüyorum. Hayır. Biz bu E'yi siliyoruz. Buraya bakıyoruz. Ü lazım. Özlüyorum oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki tane istisnamız var ve sonra olumsuz cümlelere geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi istisnalarımıza bakalım. Arkadaşlar burada gitmek, etmek ve tatmak fiillerimiz var. Bunlar arkadaşlar şimdiki zamanı olumlu, sadece olumlu cümleler ve sadece 3 tane fiil var arkadaşlar. Biz burada ne yapıyoruz? Mesela ben okula gitmek, ben buraya arkadaşlar D harfiyle düzeltiyorum. Gidiyorum. Tamam. Şimdi bakalım tekrar. Ben arkadaşımla sohbet, muhabbet ediyorum. Olmaz. D Harfiyle değiştiriyorum arkadaşlar. Ben arkadaşımla sohbet ediyorum. Ben yemeğe bakıyorum. Yemeği tatıyorum olur mu? Tatıyorum. Hayır. Bu arkadaşlar D oluyor. Yani arkadaşlar sadece 3 tane fiilimiz var ve olumlu cümlede yor şimdiki zamanda bunlar arkadaşlar T ne oluyor bizde? D oluyor. Şimdi ikinciye bakalım. Yemek ve bir şey söylemek yani demek. Ben buraya arkadaşlar olumlu cümlede ben hep yemek yiyorum. Yani bu E'yi sildim. İ harfi yazdım. Demek için de arkadaşlar ben sana bir şey diyorum, beni duyuyor musun? Di kullanıyoruz arkadaşlar. Yiyorum ve diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi olumlu ve olumsuz soru eklerimize, cümlelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, olumsuzumuza ve olumlu soru, olumsuz soruya bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben size söylüyorum. Ben kitap okuyorum. Bu olumlu yani pozitif bir cümle. Şimdi negatif yani olumsuza kullanıyoruz. Ben kitap okumuyorum. Arkadaşlar biz şimdiki zamanda olumsuz cümlelerde A, I'dan sonra M, E, İ'den sonra Mi, O, U'dan sonra Mu ve Ö, Ü'den sonra Mü getiriyoruz. Sonra yor, sonra şahıs ekimizi getiriyoruz arkadaşlar. Bakalım, ben kitap okumuyorum. Ben kitap okumuyorum. Sen müzik dinlemiyorsun. O evde oturmuyor. Biz ders çalışmıyoruz. Siz spor yapmıyorsunuz ve onlar hiçbir şey düşünmüyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi olumlu sorumuza bakıyoruz. Olumlu soruda arkadaşlar biz fiilimizi getiriyoruz. Sonra yor, sonra mu yani soru ekimizi getiriyoruz. Sonra şahıs eklerimizi bu şekilde getiriyoruz. Peki nasıl? Anne, burada arkadaşlar biraz Var. Anne, ben kitap okuyor muyum? İspat et. Evet kızım, sen kitap okuyorsun. Cevap verebilirsiniz. Sen müzik dinliyor musun? O evde oturuyor mu? Biz ders çalışıyor muyuz? Evet, çalışıyoruz. Hayır, çalışmıyoruz. Cevap verebilirsiniz. Siz spor yapıyor musunuz? Ve onlar her zaman düşünüyorlar mı? Evet, şimdi arkadaşlar olumsuz sorumuza bakalım. Olumsuz soruda arkadaşlar aynı bunlar gibi getiriyoruz. Fiilimiz var. Sonra biz mı, mi, mu, mü'yü getiriyoruz. Şu şekilde yapayım size. Sonra yoru getiriyoruz. Sonra bu soru ekimiz arkadaşlar. Soru ekimiz bu şekilde. Sonra şahıs ekimizi bu şekilde getiriyoruz. Mesela ben kitap okumuyor muyum? Sen müzik dinlemiyor musun? O evde oturmuyor mu? Biz ders çalışmıyor muyuz? Allah Allah. Siz spor yapmıyor musunuz? Ve onlar hiçbir şey düşünmüyorlar mı? Evet arkadaşlar, olumlu şekli burada zaten. Olumsuz, olumlu soru ve olumsuz soruyu da bitirdik. Arkadaşlar 3A'mız bitti. Bir sonraki videoda da 3B'ye geçiş yapabiliriz. Görüşürüz. Bay bay.